Partinin merkez yönetimi değişti mi? Değişti. Partinin parti meclisi değişmiyor. Çünkü kurultaya bağlı, kurultaydan. Meclis grubunda değişiklik oldu. Meclis grubunda değişiklik oldu. Partinin diğer organlarındaki değişim genel başkanın iradesine bağlı değil, Merkez Yönetim Kurulu'nun alacağı karar ve parti meclisinin bunu onaylamasına bağlı.
Kılıçdaroğlu Ekrem'i, Ekrem Kılıçdaroğlu'yu, Meral Kılıçdaroğlu'yu, Ekrem ve Mansur Meral'i, İyi Parti CHP'yi, HDP, CHP ve İyi Parti'yi, PKK ve FETÖ hepsini kazıklıyor. Rezillik, çirkinlik, oyun, entrika. Milleti tuzağa düşüremediler, birbirlerini tuzağa düşürüyorlar. Birbirlerini yiyorlar.
Acaba kırsaldaki insan neden bu ekonomi yıkımdan etkilenmedi diyor. Çok basit. Ayda 500 lira verdiğinizde zaten harcayacak yer yok. Köyde nereye harcayacak parayı?
Bunlar entrikalı Türk dizilerini de geçmiş durumda. Ama bunların filmini yapsam bile kimse izlemez. Çünkü ana karakterler birbirinin paçasından asılıp aşağı çekmeye çalışıyor. Ve hiçbiri başrol olabilecek kapasitede değil. Kılıçdaroğlu, CHP'nin başında geçirdiği 13 yılın neredeyse 10 yılını kendisinden önceki parti yapısı ve isim vermeden Deniz Baykal'ı kötüleyerek geçirdi. Son seçim hezimetinden sonra ise yıllardır birlikte yol yürüdüğü çevresindekileri tasfiye ederek ikinci zarfta yazılanı uyguladı. Ancak CHP'den gelen haberler bu tedbirin de işe yaramayacağına dair önemli ipuçları veriyor. CHP'de şu anda birbirinden bağımsız iki ayrı parti iç muhalefet hareketi kurultay için bastırıyor. CHP son seçimde milletvekili adayı olmak için görevlerinden istifa eden 44 il başkanından 37'sini ya listeye yazmadı ya da seçilebilecek sıradan aday göstermedi. Şimdi o il başkanları ve parti tüzüğündeki bir kişi iki defa merkez yoklamasıyla aday gösterilemez maddesinin işletilmemesine tepki gösteren eski milletvekilleri tüzük kurultayı için çalışıyor. Eğer 286 imzayı bulurlarsa CHP'de bu yaz tüzük kurultayı toplanacak. Bu ekip cumartesi günü Ankara'da bir otelde buluşacak ve yol haritalarını belirleyecek. Noter onaylı imzaları 15 gün içinde genel merkeze teslim etmeleri gerekiyor. Her ne kadar bizim tek amacımız tüzükteki antidemokratik maddelerin kaldırılması ve parti içi demokrasinin sağlanması deseler de kurultayın seçimli kurultaya dönüşme ihtimali her zaman var. CHP'de mevcut yönetime bayrak açan ikinci ekipse tabii ki Ekrem İmamoğlu grubu. Seçimden sonra verdiği iki değişim mesajıyla niyetinin CHP Genel Başkanlığı'na yürümek olduğunu ilan etti İmamoğlu. CHP'de İmamoğlu'nun mevcut delege yapısında Kılıçdaroğlu'ya karşı bir şansının olmadığı kanaati hakim. Ancak 2018'de Muharrem İnce'nin kurultayı toplayacak delege sayısını bulduğu da bir gerçek.
İmamoğlu'nun belediye imkanlarıyla kendisine alan açması ihtimal dahilinde. CHP'de kurultay delegelerini belirleyecek ilçe ve il kongreleri genel merkezde İmamoğlu arasında kıyasıya bir rekabete sahne olacak. İmamoğlu'nun bu süreçteki en önemli kozu bu parti yönetimiyle belediyeleri de kaybederiz argümanı olacak. Cumhurbaşkanlığı ve parlamentodan sonra belediyelerin de kaybedilmesi CHP için gerçek bir yıkım olur ve altından kimse kalkamaz. Bütün bu risk ve parti içi muhalefet hareketlerini umursamaz görünen Kılıçdaroğlu'nun ise son derece basit bir kurultay planı var. Eğer İmamoğlu delege üzerinde hakimiyet kurarsa kurultayı yerel seçim sonrasına bırakacak. Delege ağırlığı kendisinde olursa kurultayı Kasım'da toplayacak. Yani her iki durumda da belediye başkan adayları ve meclis üyelerini kendisi belirleyecek. Kemal Bey belki farkında değil ama o koltuktaki günleri sayılı. Kurultayda İmamoğlu ve diğer rakiplerini bir kez daha ekarte etse de parti tabanı ve muhalif kamuoyu artık çekilmesini istiyor. Baksanıza, CHP'de 7 dönemdir milletvekilliği yapan isim bile çekilmesini bilmek lazım demeye başladı. Belli ki bu çağrıların devamı gelecek. Kemal Bey için bu yaz çok ama çok sıcak geçecek. Belki de açtığından emin olduğum o üçüncü zarfta yazanı yapmaya başlamış bile olabilir. Kim bilir? Seçim bitti, CHP'de işler Arap saçına döndü. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim öncesi halinden eser yok artık. Yüzündeki ifade çok ama çok farklı. Yorgun ve kaygılı. Çünkü oğul çoktan baş kaldırdı. Oğlun ulufe dağıttıkları çoktan kelle istedi. Çok güvendiği medyasından fazlasıyla çatlak ses yükseldi. Kılıçdaroğlu'nun Sözcü TV'deki yayınını izledik. Doğrusu İsmail Saymaz ve Uğur Dündar'ın soruları karşısında zaman zaman öfkelenen, zaman zaman topu taca atan Kılıçdaroğlu uzun zamandır hiç bu kadar çaresiz görünmemişti. Çaresizdi. Kurultayda ben aday değilim diyemedi. Bu partinin 100 yıllık parti geleneği var, sıradan biri aday olamaz dedi. Delegeyi arayıp bana oy verin demem dedi. Aday olacaklar çalışsınlar dedi. Bu zamana kadar hiç ben adayım demedim dedi. Küçük partilere verilen 38 milletvekili konusunda yapılan eleştirileri demokrasi kisvesi altında verdiği cevaplarla topu taca attı. Lakin yayın boyunca gözlerindeki kaygı hiç yok olmadı. Mütereddit ifade yüzünden hiç eksik olmadı. Zaman zaman İsmail Saymaz'a öfkelenmekten kendini alamadı. Kaç kere söyleyeceğim kardeşim bile dedi. Sözcü'deki Kılıçdaroğlu'yla seçim dönemindeki Kılıçdaroğlu arasında taban tabana zıt bir ruh hali vardı. Artık seçim CHP'de olacak ve bu seçim Kılıçdaroğlu için Cumhurbaşkanlığı seçiminden daha çetin geçecek. Diyor ki Kılıçdaroğlu, bu sonucu başarısızlık olarak kabul edemeyiz. Yani Erdoğan'ın mutlak zaferi için kendilerinin mutlak hezimeti olarak görmüyor.
Ki ikinci turda aldığı %47 küsurluk oyun tamamını kendi hanesine yazıp CHP'deki liderliğini pekiştirmek istiyor. Bu arada Kılıçdaroğlu'ya yöneltilen neden belediye başkanlarından birine aday göstermediniz de kendi adaylığınızı dayattınız minvalindeki soruya ben hiçbir zaman aday olayım demedim ki diye cevap vermesinin kayıtlara geçmesi lazım. Hani şu 3 Mart'ta Akşener'in dayatma var diyerek masayı terk ettiği süreçte meğerse Kılıçdaroğlu masaya bir dayatma yapmamış. Baksanıza ben aday olayım demedim, masanın kararına saygı gösterdim diyor. İnandınız mı? Bu cümlenin arkasına benim kültürümde, geleneğimde böyle bir şey yok demesi de enteresan. Muharrem İnce'nin başına gelenler konusunda meğerse Kılıçdaroğlu'nun hiç dahli yokmuş mesela. Altılı Masa'nın ortak adayı olarak ilan edildiğinde Kılıçdaroğlu mecburen aday olmuş. Aday gösterildiği için kabul etmiş mesela. İnanırsanız tabii. İstanbul'un belediye başkanı cenahındaysa değişimle başlayan cümle biraz daha ete kemiğe büründü. Lakin yekten Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkacak cesareti henüz bulmuşa benzemiyor. Zaten Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde de genel başkanıyla arasındaki gerginliği Sağır Sultan bile duymuşken genel başkanımla aramızı kimse bozamaz minvalinde lakırdılar mırıldanıyordu. Yine aynısını yapıyor. Armut piş ağzıma düş diye bekleyen bir üslubu var. Risk almadan medya kalemşorları. Tetikçileri mi deseydim acaba? Sayesinde Kılıçdaroğlu'nun defterini düreceğini ve altın tepside CHP Genel Başkanlığını alacağını umuyor. Hoş, umduğuyla kalabilir. Çünkü kurultay çağrısı yaptık. Şayet şu anki delegeyle genel başkanlık seçimi yapılsaydı bana yapılan eleştirilerde haklı olabilirdiniz. Ama ilçe, il kurultayları sonrası seçimli büyük kurultay yapılacak diyen Kılıçdaroğlu'nun sıradan biri CHP'ye genel başkan olamaz cümlesinde kesinlik vardı. İstanbul'un belediye başkanı popstar edasıyla etrafta fink atarken İstanbul için ne yaptığında CHP'nin genel başkanlık makamına tabisin sorusu sorulduğunda verebileceği cevap pek yok. Dahası Kılıçdaroğlu ve dar çevresinin CHP genel merkezindeki varlık sebebi sadece politik bir mücadeleyle izah edilemez. Çok daha derin bir anlamı var. Bilmem anlatabiliyor muyum? CHP küçülebilir. CHP'de iç savaş şiddetlenebilir. Ama Dersimli Kemal'im ben, devrimci Kemal'im ben diyen Kılıçdaroğlu, Mustafa Kemal'in koltuğunda oturmaya devam eder.